Yeniden merhaba çocuklar. Bir önceki videomuzda aydınlatma teknolojilerini işlemiştik. Bugün ise geçmişten günümüze ses teknolojilerini işleyeceğiz çocuklar. Sosyal bilgiler ünitesinde teknoloji ünitesini işlerken şöyle bir şey söylemiştik çocuklar. İnsanlar ilk olarak ihtiyaçtan, daha sonra meraktan hep icatlar yapmışlardır. Şimdi ses teknolojisinde acaba insanları icat yapmaya iten ne olmuştur? Bakın çocuklar, ses teknolojileri sesi kaydetmeye, sesin şiddetini değiştirmeye ve aynı zamanda uzaklara iletebilme isteklerinden dolayı ses alanında geçmişten günümüze kadar ilerlemeler kat etmişlerdir. Şimdi bakalım geçmişten günümüze nasıl bir ilerleme olmuş. İlk olarak Alexander Graham Bell'in telefonu buluşuyla çocuklar sesin bir yerden başka bir yere olan iletimi, iletimi ne olmuş? Sağlanmış çocuklar. Daha sonrasında Marconi radyo ve telsizi bulmuştur. Radyo ve telsizin devamında fonografi kullanılmıştır. Fonografiyi Thomas Edison bulmuştur. Fonografiye sesin kaydedilmesi ve kaydedilen sesin tekrar dinlenilmesi için yapılmıştır. Fonografiden sonra ise gramofon ve plak bulunmuştur. Çocuklar, plaklara kaydedilen sesler, gördüğünüz gibi plaklara kaydedilen sesler gramofon adını verdiğimiz araçlara takılarak tekrardan dinlenilmiştir. Devamında ise kaset ve kaset çalar vardır. Bir önceki, bir önceki icatta e, gördüğünüz gibi gramofon ve plak neyse burada plağın görevini kaset, gramofonun görevini ise kaset çalar e, üstlenmiştir. Yani kasetlere e, kaydedilen sesler kaset çalarlarda dinlenilmiştir. Video kamerada ise görüntü ve ses eş zamanlı olarak kullanılmaya başlanmıştır. Bakın video kamerada ne olmuş? Sadece ses yok çocuklar. Sesle birlikte eş zamanlı görüntüyü de kullanmışlardır çocuklar. Sonrasında ise C D ve D V D var çocuklar. Plak teknolojisine çok benzeyen ama daha hafif, taşınabilir, pratik olan C D bulunmuştur çocuklar. Bunlar daha büyük boyuttaki müzikleri kaydetmişlerdir ve yine aynı şekilde C D ve D V D'de hem ses hem de görüntü mevcuttur. Devamında ise U S B'ler var çocuklar. Ee, günümüzde daha çok bunlar kullanılmakta. Ee, bunların yanında e, yine M P üç ve M P dört çalarlar kullanılmaktadır çocuklar. Geçmişte sesi depolamak için birçok icat yapılmıştır. Şimdi buraya kadar gördüğümüz icatlarda ne yapılmış çocuklar? Ses depolanmış değil mi? Ya da ses bir yerden başka bir yere iletilmiş. Ses bir yerden başka bir yere iletilmiş ve kaydedilen sesler bulunan icatlarla tekrardan dinlenilmiş. Buraya kadar ne yaptık çocuklar? Bunları gördük. Bir de sesin şiddetiyle ilgili yapılan aletler var çocuklar. Sesin şiddeti nedir? Sesi olması gerekenden daha fazla duymamızı sağlayan araçlardır çocuklar. Şimdi sesin az ya da çok çıkmasına bildiğiniz üzere biz ne diyoruz? Sesin şiddeti diyoruz.
İlk olarak megafon çocuklar. Sesin şiddetini arttırmak, daha uzak mesafelere sesimizi duyurmak amacıyla yapılmıştır. Genellikle etrafımızda görüyoruz çocuklar. Polisler trafiği düzenlemek için ne yapıyorlar? Megafon kullanıyorlar seslerini duyurabilmek için. Devamında mikrofon çocuklar yine sesin şiddetini arttıran bir alettir. Sesin şiddetini, şiddetini hoparlör denilen cihaza bağlayarak arttırabiliriz çocuklar. İşitme cihazı, çocuklar işitme problemi yaşayan insanlar işitme cihazını kullandıkları zaman sesin şiddeti arttığı için kişinin daha iyi duymasını sağlar. Stetoskop, doktorlar hastalarının kalplerini ve akciğerlerini dinlerlerken kullanırlar. Yine sesin şiddetini arttırdıkları için kalpteki ve akciğerdeki sesleri doktorlar dinle, dinleyerek ne yapabilirler? E, teşhis koyabilirler, tedavi yapabilirler. Devamında ise ultrason cihazı var. İnsan kulağının işitemeyeceği kadar yüksek şiddetteki sesleri vücuda gönderir ve hastalıklı bölgeler varsa bu cihazla tespit edilir ve devamında tedavisi yine yapılır çocuklar. Şimdi şiddetli sesin etkileri acaba ne olabilir? Ses günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası değil mi? Etrafımıza baktığımız zaman günlük hayatta ne kadar çok ses duyduğumuzun hepimiz farkındayız. Çok fazla gürültüye maruz kaldığımız zaman bunun bize psikolojik etkileri olacaktır. Sürekli yüksek sesli ortamda çalışan bir insanın belli bir süre sonra duyma yetisinde azalma olur çocuklar. Ve yine sesli ortamlarda uzunca bir süre çalışırsak psikolojik durumumuzu da olumsuz etkiler. Yüksek ses bizde tedirginlik, korku, kaygı, dikkat dağınıklığı ve baş dönmesi gibi rahatsızlıklara sebep verebilir. Şimdi biz şiddetli sesin zararlarından bahsettik. Tabii ki sesin yararları da var. Ne var çocuklar? Diyelim ki bir konser veren sanatçı kullandığı mikrofonla ne yapabiliyor? Sesini herkese duyurabiliyor. Yine ambulans, itfaiye gibi araçlar uzaktan gelirken açtıkları siren sesleriyle durumun acil olduğunu duyan insanların onlara yol vermesine sebep olabiliyor çocuklar. Evet, e, ses teknolojilerinin geçmişten günümüze kadar e, nasıl geldiğini de öğrendik. Böylelikle fen bilgisinde beşinci ünitemizi tamamlamış olduk. Umarım bu videomuzun da size faydası olmuştur çocuklar.